Sabah kalktığımız zaman tüm eklemleri hareket yönünde hareket ettirebiliriz. Varis oluşumunda venöz göllenme dediğimiz olay gerçekleşmekte. Tam tersi egzersiz, özellikle bacak egzersizleri ve ayak bileği egzersizleri varisin oluşumunu azaltır. Bu noktada mutlaka hekimlerine danışacaklar. Kadın doğum hekimleri ve fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimi başlanma trimesterini ya da ayını söyleyecektir. Merhaba, ben Doktor Işıl Kartaloğlu, fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimiyim. Bugün gebelikte egzersizin önemini, faydalarını ve dikkat edilmesi gereken noktaları anlatacağım. Gebelik dönemi birçok kadının sağlığına özellikle özen gösterdiği bir dönemdir. Aslında bu dönemde egzersiz de bu rutinin içerisinde olmalıdır. Fakat birçok gebe günlük egzersiz rutiniyle ilgili endişeler hissetmektedirler. Bunun sonucu olarak da günlük yaşamlarında hareketsiz yaşamı tercih etmektedirler. Oysa ki yapılan çalışmalarda egzersiz programlarının bebek ve anne sağlığı açısından ve doğumun kolaylaşması açısından önemi vurgulanmaktadır. Peki egzersizin faydaları nelerdir? Öncelikle kilo kontrolünü sağlar, doğum kilolarının sonrasına verilmesini destekler. Gestasyonel diyabet dediğimiz gebelik şekerini engeller. Hipertansiyon ve preeklemsi gibi ciddi tansiyon problemlerinin önüne geçer. Pelvik taban güçlendirme egzersizleri ile idrar kaçırma problemlerini önler. Bel bölgesi ve leğen kemiği bölgesi çevresindeki ağrıları azaltır. Ve yine gebelik öncesi ve sonrası yaşanan depresyon ve anksiyeteyi önler, çünkü mutluluk hormonu salgılar. Ayrıca sezaryen doğum oranını azaltmasa bile vajinal doğumu kolaylaştırarak destekleyebilir. Yine endişeleri tersine yapılan çalışmalarda egzersiz düşük doğum ağırlığı, büyüme geriliği veya erken doğum ile ilişkilendirilmemiştir.
Peki en çok merak edilen şey hangi egzersizler güvenlidir? Hafif yürüyüş kalp ve damar sağlığı açısından mutlaka önerilir. Su hijyenine dikkat edilerek yüzme, omurga ve eklem bölgelerine yük bindirmeden keyifli bir egzersiz ortamı sağlayabilir. Yoga ve pilates de esneklik ve dengeyi koruyabilir ve güçlendirebilir. Yine doğum için önemlidir. Sabit bisiklet yine kalp ve damar sağlığı açısından önerilebilir. Ve dirençli egzersizler, direnç bantlarıyla yapılan ya da düşük ağırlıklarla yapılan direnç egzersizleri gebelerin doğumunu kolaylaştırmak için önerdiğimiz egzersizlerden bazılarıdır. Tabii ki gebelerin kaçınması gereken ve sordukları bazı egzersiz tipleri de vardır. Özellikle yoğun ağırlık içeren egzersizlerden kaçınmamız gerekiyor. Sırt üstü uzun süre yatmayı gerektiren özellikle ikinci ve üçüncü trimesterdeki gebelere bu tip egzersizleri önermiyoruz. Üçüncü olarak da dengeyi bozabilecek, düşmeye neden olabilecek kayak gibi egzersizleri önermiyoruz. Peki gebeler ne zaman egzersize başlayabilirler? Bu noktada mutlaka hekimlerine danışacaklar. Kadın doğum hekimleri ve fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimi başlanma trimesterini ya da ayını söyleyecektir. Bunun dışında ne zaman egzersizi bırakmaları gerekiyor? Anormal vajinal kanama, şiddetli baş ağrısı, şiddetli baş dönmesi, göğüs ağrısı, nefes darlığı, kendini kötü hissetme gibi durumlarda ya da kas güçsüzlüklerinde egzersizi bırakmalarını öneriyorum ve hemen bir doktora başvurmalarını öneriyorum. Peki hangi gebeler egzersiz yapmamalıdır? Yüksek riskli gebeler, yatak istirahati verilen gebeler, şiddetli kansızlık, karaciğer ve kalp hastalığı olan gebeler egzersiz yapmamalıdır ya da doktoruna danışarak program oluşturulmalıdır. Aslında egzersiz bir döneme ait bir aktivite olmamalıdır. Çocukluk çağından itibaren geriatrik döneme kadar egzersiz rutinlerimiz olmalıdır. Su içmek gibi, yemek yemek gibi günlük rutinlerimize mutlaka egzersizi eklemeliyiz. Gebelik Fizyolojik olarak farklılıklar içerdiği için egzersiz de mutlaka desteklenmelidir. Egzersizle birlikte yeteri kadar su içmek, sağlıklı beslenmek, ortamın sıcaklığı, giyilen kıyafetlerin egzersiz için uygun olması, giyilen ayakkabının uygun olması gibi faktörler de egzersizin hem konforlu hem de doğru şekilde yapılmasını sağlar. Bu konuda da mutlaka öneriler almalıyız. Son olarak egzersiz bir döneme ait bir aktivite olmamalıdır aslında. Çocukluk çağından geriatrik çağa kadar günlük rutinimizde bir programımız olmalıdır. Egzersiz rutinimiz olmalıdır. Su içmek gibi. Sağlık problemlerimiz var ise fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimine danışarak bireysel programlar oluşturulmalıdır. Gebelikle ilgili merak edilen konulara değinmeye çalıştım. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayalım. İlk soru yürüme bandı ile ilgili bir soru var. Yürüme bandını gebeler kullanabilir mi? Aslına bakarsanız yürüme bandı sağlıklı kişiler ya da farklı dönemlerde de çok önerdiğimiz bir yürüme yardımcısı değil. Doğada, açık havada yapılan yürüyüşler, uygun zeminlerde yapılan yürüyüşler, uygun ayakkabıyla yapılan yürüyüşler her dönemde önerilir. Gebelikte de özellikle açık havada yapılan yürüyüşleri daha çok destekliyorum. Tabii ki soğuk havalarda, dışarı çıkılamayan durumlarda çok hafif tempolu yürüme bandı yine düşme göz önünde bulundurularak dikkatli bir şekilde kullanılabilir. Diğer aslında çok sorulan bir soru nefes egzersizleri. Nefes egzersizleri yine gebelik döneminde solunum sistemi ile ilgili olan değişikliklerden dolayı mutlak önerdiğimiz, her egzersizin sonuna, başına egzersiz olarak koyduğumuz egzersiz tipleridir. Bir de doğru nefes alabilme teknikleri vardır. Yani egzersiz yaparken doğru nefes nasıl almalıyız? Onun da mutlaka belirlenmesi gerekir, öğretilmesi gerekir gebeye. Peki gebelik döneminde egzersiz yapmazsam, sürekli yatarsam ya da aktivitem olmazsa ne olur soruları da geliyor. Şimdi öncelikle egzersiz programı oluştururken hastanın, kişinin ya da danışanın gebelik öncesi aktivite durumunu mutlaka sorguluyoruz. Gebelik öncesi aktivite durumuna göre gebelik sonrası aktivitelerini aslında planlıyoruz. Yani hiç hareket etmeyen, hareketsiz kalan, gebelik öncesinde hareketsiz olan bir gebeye yoğun bir egzersiz programı yaparsak bu da zararlı.
Ama egzersizlerini rutin düzenli yapan, günlük yaşamında yapan bir gebenin gebelik süresi boyunca egzersizleri farklıdır. Ya da sporcular oluyor, bize çok danışılan sporcular oluyor. Bu sporcuların gebelik süresince egzersiz rutini de farklı oluyor. Şimdi gebelik öncesinde hiç hareket etmeyen, sporu sevmeyen kişilerin gebelik süresince egzersiz yapmazsa ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Gebelikte fizyolojik olmayan bazı değişiklikler oluyor. Örneğin derin ven trombozu dediğimiz pıhtı atması olayı riski olabiliyor. Kaslar güçsüzleştikçe kemikler de güçsüzleşiyor. Kalçanın geçici kemik erimesi, osteoporoz dediğimiz problem ortaya çıkabiliyor. Ya da kemik kırıkları olabiliyor kaslar güçsüz olduğu için. Tabii bunun tek nedeni egzersiz değil bu kırıkların ama egzersiz kas güçlendirme yaparak kemikleri de güçlendiriyor ve kırık riskini de önlemiş oluyor aslında. Diğer taraftan gebelikteki ağırlık merkezinin değişmesiyle birlikte omurga ağrıları, eklem ağrıları olabiliyor. Bu ağrıları da önlemiş oluyoruz aslında. Ve de tabii ki mental olarak da gebelik dönemi duygusal dalgalanmaların da olduğu bir dönem. Eğer egzersiz yapmazsa bir gebe depresyona, anksiyeteye daha yatkın hale geliyor. Bu da hem gebelik sürecini hem de doğum sonrası sürecini kötü olarak etkileyebiliyor. Diğer bir sorumuz da peki evde biz ne yapabiliriz? Basit hareketler, egzersizler neler olmalı? Sabah kalktığımız zaman tüm eklemleri hareket yönünde hareket ettirebiliriz. Örneğin boyundan başlayarak omurga için bele kadar omurga hareketlerini yapabiliriz. Eklemlerden omuzdan el bileğine kadar, yine kalçadan ayak bileğine kadar sadece rutin hareketleri, yani dirseğimizi açıp kapatmak, ayak bileğimizi oynatmak gibi ya da kafamızı çevirmek şu şekilde gibi normal eklem hareket açıklığını sağlamak bile bir egzersizdir. Biraz önce söylediğimiz olumsuzlukların önüne geçer. Onun dışında havlu olabilir, sopa olabilir ya da bu direnç bantları artık her yerde. Onlarla yapılan postür egzersizleri olabilir, esneme egzersizleri olabilir. Bunlarla bir rutin oluşturulabilir. Yine nefes egzersizleri eklenebilir. Ve olduğumuz yerde ya da evin içerisinde yürüme egzersizleri de yine yapabiliriz. Ayak tabanı egzersizleri yapılabilir. Yani aslında benim söylediğim bütün egzersizler evde uygun bir zemin oluşturularak yer egzersizleri de dahil yapılabilir.
Diğer yine sorulan bir soru, egzersiz döneminde kramplar da artar, ağrılar da artar. O yüzden egzersizlere başlamadan önce ve sonrasında ısınma ve soğuma hareketlerini unutmamamız gerekir. Bunu da mutlaka öğrenerek rutinimize almamız gerekir. Diğer bir soru da varis oluşumuyla alakalı. Gebelikte varis oluşumunu egzersiz nasıl etkiler? Varis oluşumunda venöz göllenme dediğimiz olay gerçekleşmekte. Tam tersi egzersiz, özellikle bacak egzersizleri ve ayak bileği egzersizleri varisin oluşumunu azaltır, azaltma yolunda destekler. Son soru olarak da yine popüler bir sorudan bahsetmek istiyorum. Pilates ve yoga online olabilir mi? Ya da grup ders şeklinde gebeler için uygun mudur? Uygun olan gebeler tabii ki vardır. Yani özel olarak ilgilenilen, gebeler için ilgilenilen bir grup dersi varsa bireysel, o uygun olabilir ama online ya da rastgele seçilmiş kişilerden oluşan grup egzersizleri zarar verebilir. Bu açıdan daha çok bireysel ve evde yapılan, doktora danışılarak oluşturulmuş programların yapılması daha uygun olur. Sizlere gebelik döneminde egzersizin önemini anlattım. Herkese sağlıklı, bol egzersizli, hareketli günler diliyorum.